Tofaş'ta işler bir süredir iyi gitmiyor. Birçok yatırımcıya da maalesef sosyal medyada 300 liranın üzerinde maliyet yaptırdılar ve bu insanlar bugün çok pişman bu Tofaş hissesine girdiğinden ve bir türlü çıkmıyor olmasından ötürü de ciddi bir stres altındalar. Şimdi bakalım Tofaş nereden nerelere gelmiş, bir zamanlar neredeymiş, şu anda nerede? Şu anda ben bu videoyu çekerken 20 Ocak tarihinde 215 lira dolaylarında seyrediyor Tofaş hissesi. Şöyle bir seyrine bakalım. 215 lirada şu anda 20 Ocak tarihinde. Mesela 1 Şubat 2023'te Tofaş hisse senedi 165 lira 78 kuruşmuş. 1 Mart 2023'te 186 lira 70 kuruş. 1 Nisan 2023'te 192 liraymış. 1 Nisan 2023'te 192 liraymış. Bugün 20 Ocak 2025'te 215 lira. O da çıktı yani. Yani bir miktar artıda. 1 Mayıs 2023'te 214,5 lira. Yani 1 Mayıs 2023 fiyatındayız şu anda. 1 Mayıs 2023'te alan yatırımcının parası şu anda aynı noktada duruyor. Enflasyon ve doların seyrini düşündüğünüzde ciddi kayıpları var. 1 Mayıs 2023'te 214,5 dedim. 1 Haziran 2023'te o arada ciddi bir oynama olmuş. 252 lira 50 kuruşa çıkmış. 1 Haziran 2023'te 252 lira, bugünkü fiyatından daha yukarıda bir fiyatta. 1 Temmuz 2023'te 302 lira. O gün insanlara sosyal medyadan alın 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 dediler. Tofaş çok iyi uzun vadeli hissedir dediler. İnsanlar aldı, maliyet yaptı ve bugün hala bekliyorlar. 1 Ağustos'ta düşüyor 269 lira 90 kuruş ama bugünkü fiyattan hala daha yukarıda. 1 Eylül 2023'te 295 lira 50 kuruş. Yine 300 liraya dayanmış. 1 Ekim'de düşüyor tekrar 240 lira 70 kuruş ama bugünkü fiyattan hala daha yukarıda. 1 Kasım'da 238 lira 50 kuruşa düşüyor. Hala bugün 2025'in Ocak ayının fiyatından daha yukarıda. 1 Aralık 2023'te 210 lira. 3 aşağı 5 yukarı 2025'in yani yaklaşık 14 ay sonrasının fiyatıyla aynı seviyelerde. 1 Ocak 2024'te 228 lira 48 kuruş. 1 Şubat 2024'te 248 lira 5 kuruş.
1 Mart 2024'te 256 lira 85 kuruş. 1 Nisan 2024'te 275 lira 25 kuruş. 1 Mayıs 2024'te 308 lira 75 kuruş. 1 Haziran 2024'te 340 lirayı görüyor. 1 Haziran 2024'te. 1 Temmuz 2024'te artık bir düşüş başlıyor. 280, 1 Ağustos 2024'te 244, 1 Eylül 2024'te 215,5, şu anda da yaklaşık o fiyatlarda. 1 Ekim 2024'te 188 liraya kadar iniyor, 200 liranın altına. 1 Kasım 2024'te toparlanma başlıyor, 198 lira. 1 Aralık 2024'te 205 lira 10 kuruş ve şimdi 20 Ocak'ta yaklaşık 215 lira dolaylarında seyrediyor. Yani Tofaş yatırımcısı çok uzun bir zamandır beklemede. 1 Mayıs 2023 rakamlarında, 1 Mayıs 2023'teki rakamlarla şu anda aynı. 1 Mayıs 2023'te 214,5 liraymış. Yani bundan 1,5 yıl önce, hatta 20 ay kadar öncenin fiyatıyla aynı. 20 aydır Tofaş yatırımcısı maalesef fiyatın çıkmasını bekliyor. Tofaş temettü hissesi ve gerçekten temettü anlamında insanları üzmüyor yalnız, yatırımcılarını. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Bu arada sermaye arttırımında beklentiler hep oluyor. En son 18 Temmuz 2005'te %11.11'lik, yani 450 milyondan 500 milyona çıkarmış sermayesini ve orada kalmış. Sermaye artırımı da yok Tofaş'ta ama temettü yatırımcısını sevindiriyor. Ondan yana bir sıkıntı yok. Gerçi karlılıkta da ciddi sıkıntılar var. Onu hani bu sene nasıl bir temettüyle karşılaşacağız onu da bilmiyoruz. 1997'de mesela %2.04 bir temettü vermiş. 2005'e kadar vermemiş. 2005'ten sonra artık bir temettü senedi haline geliyor. %3.60 vermiş. 2006'da %2.42, 2007'de %2.07, 2008'de %3.66, 2009'da %3.81, 2010'da %4.44, 2011'de %5.62, 2012'de %6.33, 2013'te %7.90, 2014'te %5.03, 2014'te %5.08, 2015'te %5.86, 2016'da %3.32, 2017'de %2.57, 2018'de %5.67, 2019'da %8.22, 2020'de %13.25 muazzam bir temettü verim oranı.
2021'de %8.87, 2022'de %7.96, 2023'te %3.28, son verdiği temettü 4 Nisan 2024 %7.27 ile hisse başına brüt 20 net 18 liralık bir temettü ödemesi gerçekleştirmişti Tofaş. Ama gelin şimdi bir karlılığına bakalım isterseniz. Tofaş'ın karlılık durumu nedir? Hep birlikte bakalım. Evet, şimdi bir kere 2024'ün 9 ayını söyleyelim. 5 milyar 27 milyon 188 bin. 5 milyar 27 milyon bir karı var 2024'ün ilk 9 ayında. Peki bu 2023'ün ilk 9 ayında neymiş? 5 milyar şimdi 2023'ün 9 ayında tam bir mukayese olsun diye 9 aylık 9 aylık veriyorum. 13 milyar 493 milyonmuş. %63'lük bir düşüş var dönemsel olarak 2023'ün ilk 9 ayıyla 2024'ün ilk 9 ayı arasında net karında %63'lük bir düşüş var. Bakalım mesela net borcuna 722 milyon 500 bin net borcu var. 2024'ün ilk 6 ayında 1 milyar 770 milyona çıkıyor. 2024'ün 9 ayında borçluluğu artıyor. Duran varlıklarında bir küçük artış var. Satışlara baktığımızda 2023'ün ilk 9 ayında 125,5 milyarlık satış yaparken Tofaş 2024'ün 9 ayında 87 milyarlık satış yapıyor. Satışı 125 milyardan 87 milyara düşüyor. FAVÖK'te 19 milyar 9 20 milyara yakınken 8,5 milyara düşüyor. Yani finansal olarak da bilançosunda ciddi sıkıntılar var Tofaş'ın. Ama şöyle bir şey var. Yani son dönemlerde hareketlenmiyor bu senet. Şimdi her zaman şu söylenir. Yani ev fiyatları maksimuma ulaştığında herkes o ev fiyatları uçtu ben de koşayım der. Ama o artık bir maksimuma ulaşmıştır. İşte döviz için bu böyledir, altın için bu böyledir. Hisse senedi borsa için de bu böyledir. Yani maksimuma çıktığında herkes bak gördün mü işte %500 arttı bir senede, şuraya arttı buraya arttı der ve küçük yatırımcı koşar. Ve o girdiği zaman artık o doyma noktasına gelmiştir. Artık geri çekilme başlar ve küçük yatırımcı girdiğine pişman olur. Bu hisse senedi piyasasında da dediğim gibi işte ev fiyatında da, arsa fiyatında da, döviz fiyatında da bu böyle gerçekleşir. Dolayısıyla aslında işler kötü gittiğinde ya da bir süredir durduğunda girmek önemli. Ama bugün o gün müdür, bugün o gün müdür bilmiyoruz. Ama biz küçük yatırımcıyız. Yani En düşükten alıp en yüksekten satmak bir hayal. Belli bir noktadan sonra aslında belki de kademeli alışlar yapmak önemli. Tofaş şu anda sıkıntıda görünüyor. Hisse olarak da gerçi hisse olarak son birkaç haftada hareketlendi yukarıya doğru ama finansal anlamda da biraz sıkıntılı gözüküyor. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Biz bir yatırımcı mantığı olarak, ben nasıl bir yatırımcıyım? Tofaş'ı geçmişte vardı, bugün var. 10 sene sonra baktığımda Tofaş'ın bu ülkede var olduğunu ve piyasanın bugünkü gibi önemli aktörlerinden biri olduğunu düşünüyor muyum? Bugün gibi araba sektörünün satışında markasıyla ciddi bir şekilde var olacak mı? Bunu öngörebiliyor muyum? Eğer öngörüyorsam o zaman fiyat durumuna bakaraktan bugünden almalı mıyım? Tofaş'ın bu temettü verişinin sürekliliğini düşünüyor muyum? Eğer düşünüyorsam bugün o gün müdür? Kademeli olarak almalı mıyım? Bunları düşünmemiz lazım. Tofaş'ta şimdi sanki bir hani bekleme süreci, düşüşü gördü. Şimdi bekleme sürecini de atlattı gibi ama ben hiçbir yatırımcının parasını riske edemem. Hani bir yorumda bulunmak istemiyorum. Artar, düşer, alma fırsatıdır, değildir. Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü herkesin parası kendine ama her yatırımcının kendi yatırım mantığına göre bahsettiğim bu videoda bahsettiğim veriler ışığında bir Tofaş üzerine düşünmesi gereken zamanlar diye düşünüyorum ben de. Bütün yatırımcılara bol kazançlar dilerim.